Gülmüyor yüzüm, hayat zor oldu. Güller susuz, kurudu soldu. Tövbe ettim gene bozuldu. Yüreğim yanar, mazeretim var. Asabiyim ben.
Şimdi Türkiye'de sorunlara çözüm öneren bir lider ve çözüm getiren bir parti var. Bu parti Liberal Demokrat Parti ve bu lider Liberal Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Besim Tibuk. Liberal Demokrat Parti farklı bir partidir.
Şimdi biz niye diğerlerinden farklıyız? Niye söylediğimizi yapacağız? Bir, kuruluş ve yapı olarak diğerlerinden farklıyız. Şimdi diğer partilere bakın. Diğer partiler hasbelkader bürokrasiden gelen bölünme ve partiler. Yani çoğu da emekli memurdur. Bizim parti öyle değil. Bizim partidekilerin bir işi gücü var zaten hepsinin. Herhangi bir işe, mevkiye meraklı insanlar değil. Ama bakıyoruz biz, memleket yanlış yolda gidiyor. Bu aynı yanlış rotada giden gemiye benzer. Şimdi bu rotanın yanlışlığını görüp de strese giren, asabı bozulan bir kesim olarak alın siz Liberal Demokrat Parti'yi. Şimdi biz tabii bu olay basit bir reaksiyon da değil. Çok büyük senelerin birikimi, 30 küsür senenin birikimi. Şimdi mesela biz hiçbir partide olmadığı gibi fikirlerimizi yazılı bir şekilde ortaya koyduk. Bakın size söylüyorum, o kitapların hepsini karıştırın, hiçbirinde birbirini tekzip eden bir şey görmeyeceksiniz.
Ülke kalkınmasının kaynağı Türk halkının teşebbüs gücüdür.
Çünkü Türk halkı düşünen, müteşebbis bir halktır. Bakın, Türk halkının teşebbüs gücü bugün Avrupa'dan daha ileridir. Kendi halkımızı hiç küçümsemeyelim. Bu kadar parti var. Her partinin bir taraftarı var. Yepyeni bir parti çıkıyor. Neye güvenerek çıkıyor? Sadece bir şeye güveniyoruz. Bakın, halkın sağduyusuna. Bak şimdi ben iddialı bir şey söyleyeyim mi? Politik açıdan bizim halkımız Avrupa'dan, Amerikan halkından daha bilinçli.
Ülkenin yönetim sorununun çözümü iki turlu başkanlık sistemindedir.
Şimdiki parlamenter sistem aslında demokratik değil. Neden? Çünkü sen kendini idare edeni aslında seçemiyorsun. Garip bir meclis seçiyorsun. Halbuki başkanlık sistemi öyle değil. Başkanlık sisteminde seçime gidiyorsun. Başkan adayları ne yapacaklarına dair taahhütlerini yapıyorlar. 10 tane aday giriyor. Bunlardan diyelim ki ikisi finale kalıyor. En çok oy alan iki kişi kalıyor. İkinci turda da %50'den fazla oy alıyor bir tanesi. Ve böylece seçiliyor. Ondan sonra Bir güven oylaması diye bir şey yok artık. Süre belli, rahat artık. Yani hangi milletvekili nereye transfer oldu, o milletvekilinin akrabası kayrılmadı aman istifa etti veya parti içi çekişmeler oldu, onu ilgilendirmiyor. O işine bakıyor. O işine bakıyor. Yani başkanlık sisteminin güzelliği burada. Şimdi bak, dar bölge iki turlu seçim sistemini de koyduğun zaman bunun yanına ülke barajı da kalkıyor. O zaman HDP'de giriyor, MHP'de giriyor, hepsi giriyor. Ama ikinci turda %50'yi alırsa dar bölgede her milletvekiline bir bölge kalıyor. O bakımdan bu sistemi tartışıp bu sisteme geçmek lazım. Bu sisteme geçmezsek biz Ankara'da bugünleri ararız.
Ülkenin en büyük sorunu iç borçtur. Çözümü dolara bağlı yeni lira çıkartılmasındadır.
Şimdi bak, 1,2 katrilyon, 1,5 katrilyonluk borcu, iç borcu nasıl kapatacağız diyorum. Şimdi nasıl kapatıyoruz? 3 etapta kapatıyoruz. Bir, bir miktar para basıyoruz. Dolar 100 bin liraya çıkana kadar. Ve tahvilin vadesi gelince al kardeşim paranı diyoruz. Şimdi bu bir pahalılık yaratıyor. Aptal değilim ben. Bunun pahalılık yaratacağını söylüyorum. Ama nerede pahalılık yaratıyor? Zaruri gıda maddelerinde değil. Çünkü o gıda maddelerini tahvil sahiplerine gidiyor para. Halka dağıtmıyorsun ki parayı. Şimdi bu parayla düşünüyor. Elinde para var. Devlet tahvili alamıyor artık. Çıkarmıyorsun.
Dövize mi gidiyor?
Dövize gider. Tamam mı? Mülke gider.
Altına mı gidiyor?
Altına gider. Borsaya gider. Bunları yazdık mı? Yazdık.
Tamam.
Ha. Şimdi burada riskli olan dövize gitmesi. İşte döviz onun için 100 bin liraya kadar çıkıyor. Ama bu da fena değil bir önemli bir noktada. Çünkü o zaman ihracat teşvik oluyor. Çünkü biz bütün teşvikleri kaldırıyoruz.
Tabii biz bugünkü rakamlarla konuşuyoruz değil mi?
Bugünkü rakamlara. Bugün iktidar olsak 100 bin liraya kadar bir miktar para basıyorsun.
Yani
100 bin liraya geldiği zaman diyorsun ki 100 bin lira eşittir bir yeni lira, o da eşittir 1 dolar diye yeni bir para çıkarıyorsun. Yeni lira. Bak benim kasamda 15 milyar dolar nakdim var. Nakit rezervimiz var.
evet.
Niye tutuyoruz rezervi? İthalat ihracatta dışarıya karşı bir itibar olsun diye. IMF'ye karşı, diğer kuruluşlara karşı nakit stokumuz, güvence ve hakikaten de dış borçların ödenmesinde onu kullanıyoruz.
Güvence.
Diyoruz ki alın 15 milyar dolar nakit rezerv var. Fakat hemen 15 milyar dolarlık basmıyorsunuz. Bir ay içinde mesela 3-5 milyar dolarlık basıp tahvilleri ödüyorsun, yeni tahvil çıkarmıyorsun. Şimdi 2-3 ay içinde parayı ödedin, tahvil çıkarmadın mı ne oluyor biliyor musun? Faizler cumbur cemaat cumburlop aşağı iniyor hemen. Çünkü neden? Devlet faizi yükselten muhakkak devlet tahvilleri. O faiz inişi bütün mevduata yansıyor, iş adamı kredi hepsine yansıyor. Faizler inmeye başlayınca bir, piyasada likidite artıyor, millette para bollaşıyor. İki, faizler düşüyor. Bu ikisi yan yana geldikten sonra da kitleri satmaya başlıyor.
İşsizliğin çözümü girişimciyi rahatlatmaktır.
Devletin bir insana iş vermesi demek, yani devletin bir fabrika açması demek, fakirlik, sefalet ve işsizlik getiriyor. İşverene işçi çıkarma konusunda tazminatını vermesine rağmen Zorluk çıkarırsan o adam ne yapar biliyor musun? Yeni işe adam almaz. Daha az işçi alır. Az işçiyle iş yapmaya bakar veyahut da işini kapatır, parasını başka yerde değerlendirir. Şimdi işverene veya girişimciye, ben hep girişimci diyorum, bir de müteşebbis diyorum. Nasıl bakacaksınız biliyor musunuz? Sağmal inek olarak bakacaksınız. Sütü kim içiyor? Biz içiyoruz. İşte işveren de girişimci de bütün bu organizasyonları yapıyor. Çalışıyor, riski alıyor, bir sürü insana iş veriyor, bir sürü ekstra değer yaratıyor, bütün toplum faydalanıyor. Yani işveren bugün şeyi bu. İşverenlerin de şöyle bakacaksın. Bu adam bu kadar gayret ediyor da sonu ne oluyor? O topluma kalıyor katma değer. Hiç öteki dünyaya buradan mal mülk götüren gördün mü? Yani bir ülke ne kadar girişimciye önem verir, rahatlatırsa o kadar iş yeri açılır. Ne kadar iş yeri açılırsa o kadar işçiye ihtiyaç duyulur. Ne kadar işçiye ihtiyaç duyulursa insanların değeri artar. Demek ki ne yapacağız biz ülke olarak? Aynı bir sağmal ineğe nasıl yem alıyorsun? İcabında veresiye parayla o yemi alıp vermen lazım ki o sütü sağasın. İşverene şartları düzelteceğiz. Nedir işvereni boğan? Bir, yüksek faiz. Enflasyon ve yüksek faiz bütün iş alemini perişan ediyor. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Bakacaksın, girişimci nasıl gelişir? İşveren nasıl gelişir? Ama bu işveren demek illa büyük fabrikatör demek değil. Bakkal, kahveci, büfeci, şeyler, efendime söyleyeyim, tamirciler, bunlar hepsi girişimcidir. Bunlar belki tamircilikle başlıyor, ufak bir atölye açacak, sonra fabrika olacak. Yani ne kadar buna imkan verirsen ülke o kadar kalkınıyor, yeni iş alanları açılıyor ve insanlara da müthiş bir talep doğuyor. Akıllı işveren işçisini iyi tutandır, maddi ve manevi. Anlatabiliyor muyum? İşverenler de akıllandı. 19. yüzyılın, 20. yüzyılın başındaki gibi vahşi kapitalizm artık dünyada bitti. Sen vahşi kapitalistsen zaten iflas ediyorsun. Çünkü bir iş yerinin muvaffak olmasında o iş yerinin müdürünün, memurunun, ustasının, işçisinin o iş yerini benimsemesi yatıyor. Benimseyince o iş yeri muvaffak oluyor.
Vergi, ekonomik kalkınmanın düşmanıdır.
Biz düşük vergi alacağız. Düşük vergi alınca çok para gelecek.
Onu biliyorum canım ya, onu bildiğim için söylüyorum.
Şimdi millet zannediyor ki biz düşük vergi alınca para gelmeyecek. Bir vergiyi ne kadar düşürürsen o kadar çok para gelir. Bak şimdi Avrupa kafasını duvara vuruyor yüksek vergilerden. Son 2-3 aydır bütün dergilerde yazılan yazılar Almanya'da, Almanya'yı yüksek verginin batırdığıdır. Yüksek vergi batırdı, yeni kafalarını da şey vurdular. Ben onlara 1,5 sene evvel söylemiştim. Yüksek vergi Amerika'da da batırmıştı Amerika'yı. Reagan geldi, %28'e indi.
İndirdi, evet.
Şimdi Türkiye'de vergi ne biliyor musunuz? Temettü vergisinden sonra %70. Biz bunları kaldıracağız, %10'a indireceğiz. 5 kişiye kadar çalıştıran herhangi bir atölye bile vergi vermeyecek.
Sadece zenginin değil, fakirin de yararlanacağı kaliteli bir eğitim sistemine ihtiyaç vardır.
Şimdi bu eğitim meselesi Bizim şeylerimizde, programımızda, görüşümüzde değişik şekilde ele alınıyor. Çünkü biz ülkemizde eğitimin gelişmesini istiyoruz. Bizim tavsiye ettiğimiz sistem uygulanırsa, yani o kadar meşhur eğitim kurumlarına sahip oluruz ki bizde yalnız kendi vatandaşlarımız değil, çevredeki bütün ülkelerden herkes Türkiye'deki üniversitelere gelmek ister. Bu nedir bu sistem? Gayet basit. Özel girişime vereceksiniz bunu. Ama bu özel girişim demek ille şahıs demek değil. Bu vakıflar olabilir. Mesela sizin babanız diyelim ki bir okul vakfetti. Siz de onun mütevelli heyeti başkanısınız. Ne yapacaksın? Liseyle mesela lise diyelim ilgileneceksin. Sahip çıkacaksın. O lisenin daha iyi çalışmasını gayret edeceksin. Şimdi halkımızda şöyle bir yanlış algılama var. Şimdi devlet üniversiteler ve eğitimi yapıyor. İşte hastaneleri yapıyor. İyi deniyor. Onun ödediği bedelin farkında değil. Bir fabrikayı mı idare etmek zor, bir üniversiteyi mi idare etmek zor? Üniversiteyi idare etmek çok daha zor. Çünkü üniversitede insan yetiştiriyorsunuz. Fabrika bir şey değil ki. Belli bir materyalleri bir araya koyuyorsun, işçileri çalıştırıyorsun, makineler var, çıkıyor mamul. Üniversiteyi idare etmek çok daha zor. Şimdi devlet fabrikaları idare edemiyor, tamam mı?
Peki fabrika idare edemeyen devlet, insan yetiştiren eğitim kurumlarını idare edebiliyor mu?
Edemiyor. Ve müthiş bir israf oluyor. Bu israf yalnız kaynak israfı değil. Aynı zamanda kalitesiz eğitim veriliyor. Bizim sistemde, yani Liberal Demokrat Parti'nin öngördüğü eğitim sistemi tam bir bina gibi her şeyle dizayn edilmiştir. Yani planı programı yapılmıştır ve burada fakire önem veriliyor. Şimdiki sistemde sadece zengin okuyor. Bakın üniversitelere. Bizde ilk 8 sene muhtaç vatandaşlara burs var. Bursu kim tayin ediyor biliyor musunuz? Devlet değil. Devlet tayin ederse arkası sırtı kalın olanların çocukları burs alır, fakir fukaranın çocuğu burs almaz. Bunu biliyorsunuz. Böyledir. Bizde devlet böyle çalışıyor. Bizde böyle değil. Özel firmalar kimin muhtaç olduğunu tespit edecek.
Belediye giderlerinin tümü o şehirdeki mülk sahiplerinden ve sunulan hizmetlerin gelirlerinden karşılanmalıdır.
Belediyelerin Ankara'dan yardım dilenmesi kadar bir saçmalık olamaz. Düşünebiliyor musun? Şehir esas paranın kazanıldığı, rantın kazanıldığı bir yer. Biz şimdi gayet açık söylüyoruz. Belediyelerin getirdiği rant belediyeye kalacak. Ama mülk olacak. Yani daire sahibi, bina sahibi olabileceksin ama imar durumu ve bütün o haklar belediyede. Nasıl olacak bu iş? Bu gayet basit. Siz bir yeri imara ve yolu açmadan evvel tarla olarak kamulaştıracaksınız. Bu kadar imar durumu nedir? Şehrin büyümesidir. Şehir hizmet istiyor. Şehir hizmetini yapacak. Oradaki adam oradan multimilyarder olacak. Öyle bir şey yok.
Emeklilere yapılacak düzenlemelere öncelik verilmelidir.
Az bir vakitleri kalmış. Gençler zaten uzun bir süreye sahipler.
Demek ki bizim politikalar uygulanıp da ülke zengin ve müreffeh olduğu zaman emeklimiz kaç sene yaşayacak ki? Belki bunu bir kısmı göremeden ölecek. Bizim o bakımdan emekliler için özel bir programımız var. Program şudur. Gerçek reel satın alma gücüyle emekli maaşlarını vereceğiz. Bir de yeni emekliler için tamamen kendi isteklerine göre emeklilik programları düzenleyeceğiz. Emekli sandığını kaldırıyoruz. Herkes belli bir plan satın alacak. Geç emekli olan yüksek maaş alacak, erken emekli olan düşük maaş.
Sosyal güvenlik hizmetleri özel teşebbüse bırakılacaktır.
Esas sorun güvenlik, sosyal güvenlik kurumu dediğimiz kurumları tamamen değiştirmekte.
Kurumlarının
Yalnız size ilginç bir şey söyleyeyim. Bu yalnız bizim problemimiz değil. Bugün Almanya'nın en büyük problemlerinden biri emekli sorunudur.
bir de işsizlik sorunu.
Japonya'nın öyledir. Bir sürü firma çıkıyor. Sarı, mavi, kırmızı, yeşil, bu renkleri beğenmiyorsan pembe.
Şimdi de var.
Bu firmalar çıkıyorlar ortaya. Poliçelerini çıkarıyorlar sana. Şimdi bunlar da sana getirecekler. Diyecekler ki ey vatandaş, sen net paranı alacaksın nereden alıyorsan. Hiç kesinti yok. Öyle emeklilik kesintisi şu bu yok. Sana gelecek, reklamını yapacak. Yetenekli yöneticiler çıkacaklar, güvenilir insanlar. Biz böyle böyle bir firma kurduk. İşte paraları şöyle değerlendiriyoruz. Sana bir poliçe imzalatacak. Sen şimdi oraya bakacaksın emekli yaşına, tamam mı? Erken emekli olmak istiyorsan, diyecek ki adam sana 40 yaşında da emekli olursun ama bunun tabii ki emekli maaşı çok düşük oluyor. Veyahut da erken emekli olup da yüksek maaş almak istiyorsan çok yüksek prim ödemen lazım. Devlet burada minimuma biraz bir katkıda bulunuyor sırf seni teşvik etmek için. Yani insanlarımız bu politikalardan birini alsın, gençliğinde har vurup harman savurmasın diye bir teşvik ediyor. Devletin o ufak teşvikine rağmen, yani devletin her insan başına çok ufak bir para ödüyor. Ne zaman ödüyor biliyor musun? Sen bir poliçeyi satın aldığın zaman ödüyor. Ödemezsen devlet de o yükümlülükten kurtuluyor.
Rüşvet kesin olarak önlenmelidir.
Kamu kuruluşlarında rüşvet meselesi hepimizi çok rahatsız eden bir mesele. Bizim için, bizim burada kesin bir planımız var biliyorsunuz. Önce büyük özelleştirme yaptığımız zaman o imkan azalıyor. Bir de ayrıca üçlü plan var. Rüşvet veren delil getirirse affediyoruz. Böylece delil geliyor. Özel mahkemeler ve iş adamı gizli polis koyuyoruz sektörlere. Böylece rüşvetle önlemek için dört başı mamur bir plan getiriyoruz.
Türkiye'de kimseye ayrımcılık yapılmamaktadır.
Türkiye Cumhuriyeti'nde Kürtlere hiç baskı uygulanmamıştır. Orada yapılan bazı hatalar, yanlışlıklar gerek Cumhuriyet döneminde gerek sonra belli bir çatışma, yanlış değerlendirmedir. Kasıtlı bir baskı yok. Bizim gibi toleranslı toplum, bakın bütün bu vahşi terörizm var. Müthiş bir vahşi terörizm var Güneydoğu'da. Çoluk çocuk ölüyor. Biz hiç ayrımcılık yaptık mı? İstanbul'unda, İzmir'inde, Ankara'sında ayırdık mı? Ayırmadık. Bağrımıza bastık. Bizim kardeşlerimiz.
Demokratik açıdan Türkiye'nin eksiği falan da yok. Ne eksiği var biliyor musunuz? Değişik kültürlere o imkanı veremiyoruz. Hani istediği lisanda efendim okul açacakmış. Radyo, televizyon. Bunu veremiyoruz. Neden? O da terörizm yüzünden. Terörizm olmasaydı çoktan verirdik. Biraz kazıdığımız zaman hepimizin başka bir kimliği var. Türk olmaktan iftihar ediyoruz. Türkiye'de tolerans iklimi var ve çok iyi de demokrasi var. Eksiğimiz ne? Terörizm yüzünden bu basit meseleyi var ya, basit fikir meselelerini artı kültürel yapacağımız gelişmelere devlet izin vermiyor. Bu terör bitse ona da izin vereceğiz. Bir şey olmaz.
Vatandaşlarımızı inançlarında rahat bırakmalıyız.